Fehmiciğim, sen sorabildin mi bu astsubay arkadaşına hani e, yemeğe mi geleceklermiş yoksa böyle yemekten sonra akşam oturmasına mı geleceklermiş eşiyle beraber?
Ya şimdi Rukiye onu soramadım çünkü rastlamadım ya sokakta. Rastlasam soracaktım. Rastlamadım, soramadım.
Ay Fehmi kusura bakma ama çok rahatsın yani anacığım. Çok rahatsın.
Niye ya, niye rahatım bozayım ya? Gayet rahatım tabii ya. Aa, eve misafir çağırdık diye rahatsız mı olacağım ya?
E ben ne yapacağım şimdi?
Rukiye ne bileyim işte sen de o zaman şey gibi düşün. Yani sanki akşam bize yemeğe geleceklermiş gibi düşün. Öyle hazırlık yap ya. En güzel o.
Oldu, oldu. Da öyle düşün. Ne pişireceğim acaba?
Rukiye. Ondan mı ben söyleyeceğim ya? Allah Allah. Ya icat çıkarmayın ya. Siz ailece icat çıkartıyorsunuz devamlı ya. Ailece hepiniz arşimentsiniz ya.
Arşimet değil o bir kere, arşimet.
İcat çıkarma. İcat çıkarma. kırk yıllık arşimendi yaptı Arşimet ya. Öyle olsa bile Arşimet daha çok yakışıyor adama. Tipine bak Arşimet diyorsun. Hiç Arşimet tipi yok adamda.
Öyle Fehmi'ciğim, Şaziment gibi yani.
İcat çıkarma. İcat çıkarma.